Merhaba. Bugün biraz akıl sağlığından bahsedelim istiyorum. Bu akıl sağlığı ile ilgili yapmayı planladığım videoların birincisi olsun. Ee, akıl sağlığı ile ilgilenen bilim dalına psikoloji denir. Psike Yunanca ruh anlamına geliyor. Aslında psikoloji ruh bilim demek. Ama bugün psikolojinin ilgi alanı akıl sağlığıdır. Psikoloji uzun yıllar bin sekiz yüz yetmişli yıllara kadar felsefenin bir kolu gibi görülmüş. Şimdi ben size psikoloji biliminin babası kim desem birçoğunuz belki Sigmund Freud diyeceksiniz. Psikolojiyi bir felsefe dalı olarak değil de bir bilim dalı olarak ele alıp psikolojiyle ilgili olarak ilk laboratuvarı kuran kişi bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında bunu yapan William Wundt isimli bir Alman. Burada gördüğünüz üç kişi hemen hemen aynı yılda doğmuş olan ve psikoloji dünyasında derin izler bırakan insanlar. Bunların doğum tarihleri bin sekiz yüz elli altı, bir tanesininki de bin sekiz yüz elli yedi. Emil Kraepelin bunlardan bir tanesi, akıl sağlığıyla ilgili hastalıkları gruplayan ve tanımlayan ilk kişi ve Emil Kraepelin şöyle bir şey söylüyor. Akıl sağlığıyla ilgili hastalıklar aslında beyinle ve sinirlerle ilgili sorunlardan kaynaklanır diyor. Bu görüş ilk başta şiddetle reddediliyor. Çünkü psikoloji ruh bilim demek. Demek ki bunun ruhla ilgili bir tarafı var diye düşünüyor insanlar. Ama ondan sonrasında Emil Kraepelin'in haklı olduğu ortaya çıkıyor. Ee, Sigmund Freud insanların akıl sağlığıyla ilgili sorunlarını çözmek için e, psikoterapi denen, yani konuşarak ya da çeşitli egzersizler yaparak e, iyileştirme sürecinin babalarından bir tanesi. Freud, psikanaliz ismi verilen ve bugün hala geçerliliğini koruyan bir ekolün, bir yöntemin de kurucusu, bulucusu diyebiliriz. Eugenie Bleuler'i görüyorsunuz. Bugün ağırlıklı olarak şizofreniden bahsetmeyi düşünüyorum. Eugenie Bleuler, dönemdaşı Emil Kraepelin'in erken bunama adını verdiği hastalığa şizofreni adını koyan kişi. Psikoloji teriminin yanı sıra bir de psikiyatri terimini bilelim. Psikiyatri de akıl sağlığıyla ilgilenen bilim dalı. Aralarında şöyle bir ufak fark var. Bugün psikolog dediğimiz kişiler psikoloji fakültesinden mezun. Bu insanlar çok çeşitli tedavi yöntemleri kullanıyorlar. Ancak ilaç kullanmıyorlar. Yani ilaç reçete etmiyorlar. Psikiyatristler ise tıp fakültesi mezunu. E, bu insanlar da psikologların kullandığı birçok yöntemi kullanıyor. E, psikologlardan farklı olarak ilaç reçetesi yazabiliyorlar. Türkiye'de ilk kez Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ni kuran kişi ise Mazhar Osman Usman. Psikiyatri ya da psikoloji bilim dalı üç yöntemle tedavi ediyor.
Bunlardan bir tanesi ilaçla tedavi. Beyindeki nöronal işleyişi düzenleyen ilaçlar kullanılıyor. İkincisi psikoterapi, yani konuşarak, çeşitli davranışsal yöntemler kullanarak hastaları tedavi etmek. Bir diğeri de elektrokonvülsif tedavi. Halk arasında bu elektroşok olarak bilinir. E, elektrokonvülsif tedavide hasta herhangi bir şey hissetmez. Bütün e, nöronların elektriksel işleyişine bir kısa devre yaptırıp sanki böyle kapat aç yapmak gibi tekrar düzgün işleyişe geri dönebilmek için yapılan bir uygulama. Endişe etmeyiniz, hasta burada herhangi bir acı duymuyor, hatta hatırlamıyor bile. Ama halen geçerliliği olan, işe yarayan, hastaya zarar vermeyen, ehil ellerde uygulanması gereken bir tedavi yöntemi. Peki akıl sağlığı nasıl belirlenir? Yani bunun için sağlıklı bir parametre var mı? Evet, gerçekten akıl sağlığıyla ilgili durumlara tanı koymak zor. Çünkü biz tıp fakültesinde de aynı şeyi yaşadık. Akıl sağlığıyla ilgili sorunlarda kişilerin gösterdiği bulguları saymaya başlayınca biz amfide hepimiz birbirimize bakmıştık. Çünkü o bulgulardan bir iki tanesi bizde de vardı. Önemli olan şiddeti ve önemli olan bizde gördüğümüz bu bulgular sosyal uyumumuzu bozuyor mu, bozmuyor mu? Keyfimizi kaçırıyor mu, kaçırmıyor mu? Tıp dünyası akıl sağlığı ile ilgili hastalıkların tanısının konabilmesi için bir el kitabı geliştirmiş. Bu el kitabının adı D S M. D S M belli aralıklarla revize edilen bir el kitabı olduğu için D S M bir, iki, üç diye gidiyor. Bugün D S M beş sınıflamasını kullanıyoruz. Bugün yirmi tane ana başlık var. Şimdi bugün bunların arasından bir tanesini seçip birazcık üzerinde konuşalım. Psikotik hastalıklar diyelim buna. Psikoz demek kişinin gerçeklik algısının bozulduğu durum demek. Yani ne yaptığımın farkında değilim. Başıma gelenle ilgili herhangi bir içgörüye sahip değilim. Sanki kendi kafamda bu dünyada yaşamıyorum da başka bir dünyada yaşıyorum. İnsanların hani bilseler iyi olur diyebileceğimiz psikotik hastalıklardan bir tanesi şizofreni, bir diğeri ise bipolar bozukluk. Psikozun genelinde neler var? Halüsinasyonlar var. Yani beş duyusuyla normalde olmayan şeyleri hissediyor. Bir şeyler görüyor, bir şeyler duyuyor, işte bir şeyler ona dokunuyormuş gibi oluyor. Şizofreni hastalarının zeka ile ilgili bir problemi olmayabilir. Buna da şaşırmamak gerekir. Psikotik bulgulardan bir diğeri paranoyalar. Gerçekte var olmayan bazı şeylere inanmak demek. Eşinin seni aldattığına inanmak, e, efendim uzaylıların seni özel olarak seçtiğine inanmak, kendinin Napolyon olduğuna, Atatürk olduğuna inanmak. Psikotik hastalıkların bulgularından bir diğeri de Derin duygu durum değişiklikleri ya da hiç sebepsiz çok derin bir hüzün, yani depresyon hali gibi. Ee, yine psikotik hastalıkların bulguları arasında dezorganize düşünme ve dezorganize konuşmayı da sayabiliriz. Yani fikir akışının dağınık olduğu, dikkatini kişinin bir noktaya toplayıp da bir konuda birkaç saniye bile konuşamadığı ya da saçma sapan konuştuğu, hatta zaman zaman kendine özgü bir dil uydurduğu durumlar dezorganize konuşma ve dezorganize düşünme olarak adlandırılabilir. Hem şizofrenide hem bipolar bozuklukta bu bulguların birkaçını bir arada görebiliriz. Şizofreniye ilk başta Emil Kraepelin tarafından erken bunama adı verilmişti. Ama ondan sonra çağdaşı olan Eugenie Bleuler şizofreni adını verdi bu bulgular öbeğine. Şizofreni hastalığı aslında bir ilk atakla başlıyor çoğu zaman. Ataklar geldiğinde insanların gerçekten de gerçeklik algıları bozuluyor ve dünyayı gerçekte olmadığı gibi görmeye, duymaya, hissetmeye, olmayan şeylere de inanmaya başlıyorlar. Bu bulguların hepsi bir arada görülmek zorunda değil. Birkaç tanesi bir arada da görülebilir. Bir şizofreni hastasının dünyayı nasıl görme ihtimali olduğuna dair Louis Wain'in kedileri bize bir ipucu veriyor. Louis Wain kedileri çok seven bir ressam ve Louis Wain'e bir şizofreni atağı geldiğinde algısı bozuluyor ve kedileri böyle görmeye başlıyor. Şizofreni çoğu zaman bir ilk atakla başlar dedik. Bu ilk atak zaman zaman saldırganlık olarak kendini gösterebilir. Zaman zaman tam tersi donup kalmalar, hiç konuşmamalar, kel gibi kala kalmalar olarak kendini gösterebilir. Zaman zaman da halüsinasyonlar veya paranoyalarla kendini gösterebilir. Bazen o kadar yavaş gelişir ki ailesi bile insandaki psikotik bulguları fark edemeyebilir. Bazen sokakta, hani yani ne bileyim mahallenin delisi gibi gördüğünüz insanlar aslında çoğu zaman şizofreni hastalarıdır. Neden bazı insanların şizofreni hastası olduğunu, bazılarının olmadığını bugün tam ve net olarak bilmiyoruz. Tek yumurta ikizi bile olsan, bir ikiz eşi şizofren olduğunda diğerinin de şizofreni hastası olma ihtimali yüzde elli. Yani evet biraz genetik ama çok da genetik değil gibi gözüküyor. Hatta tıp dünyası şizofreni hastalarında bir ortak nokta bulabilmek için doğdukları ayları, işte anne babalarının içki içip içmediğini, bir sürü şeyi araştırmışlar. Ama bugün neden bazı insanlar şizofreni hastası oluyor, bazıları olmuyor hala bilmiyoruz. Şizofreni hastalarının beyninde bazı kimyasalların değiştiğini biliyoruz. Beynin bir noktasında dopamin artıyor, beynin bir başka noktasında Dopamin azalıyor. Beynin bir başka noktasında serotonin artıyor, öbüründe serotonin azalıyor. Böyle bir denge bozukluğu söz konusu olduğu için şizofreninin ilaçla tedavisinde güçlük çekiyoruz. Çünkü biz bugün tek bir ilaçla beynin o bölgesinde dopamini arttıran ama öbür bölgesinde dopamini azaltan, bir bölgesinde serotonini arttıran ama öbüründe azaltan bir uygulama gerçekleştiremiyoruz. Peki şizofreninin kalıcı biçimde tedavisi yok mu bugün? Hayır, bugünkü bilgimizle yok. Şizofrenide psikoterapi yöntemleri genelde biraz içgörüyü arttırmak ya da ilaç tedavisine devam etmeyi sağlamak dışında pek bir işe yaramaz. Peki ilaçlar çare oluyor mu? Yan etki görülse de görülmese de kullanmaya, kullanılmaya devam ediyorsa kişiler sosyal uyumları yüksek, üretkenlikleri e, yüksek bir biçimde toplumda var olmaya, sosyal ilişkiler kurmaya devam edebiliyorlar. Şizofreni hastaları çevreye zarar verebilir mi? Halüsinasyonları ve paranoyaları sebebiyle evet, çevreye zarar verme ihtimalleri var. E, agresif bir atak geçiriyorsa veya paranoyası tehlikeli bir hal almışsa bir şizofreni hastasını bir sağlık kuruluşuna yatırmak önemli ve gereklidir. Peki insanlar hangi yaşta şizofren olmaya başlarlar? E, genellikle gençlik çağında başlıyor. E, ileri yaşta da ortaya çıkabilir ama yaşlılıkla bir ilişkisi yok şizofreni hastalığının. Psikotik bulguları Alzheimer hastalarında da görebiliriz beynin kimyası bozulduğu için. E, ama buna şizofreni demeyiz. Alzheimer'e bağlı psikotik bulgular deriz. Nasıl tedavi ederiz? Yine şizofrenide kullanılan ilaçlarla tedavi ederiz. Bu ilaçların dopaminin artışıyla ya da fazlaca azalışıyla ilgili bazı yan etkilerini görebiliyoruz. İşte biraz bir uykuya eğilim hali, çok fazla iştahta açılma ve kilo alma hali, titremeler, bu gibi yan etkiler görebiliriz. Bu durumda insanların ilaç kullanma isteğini öldürüyor tabii ki. Ama önemli olan olabildiğince uzun süre ilacı kullanabilmektir. Sen iyileştin artık, bırak ilacı, asla hastanıza bunu demeyiniz. Tedavi ilerledikçe insanların sosyalleşebilme kapasitesi artar. Bu dönemlerde hasta yakınlarının hastasının yanında olması, ona eşlik etmesi ve ilaç tedavisine devam etmesi için onu cesaretlendirmesi de önemlidir. Bir sonraki videoda da bipolar bozukluktan bahsetmeyi düşünüyorum. Hepimizin akıl sağlığı konusunda yeterince destek bulabildiği sağlıklı günler dilerim.